Başlat başlat başlat.
Hazır versene. Eray hazır ver Eray.
Hazır de, hazır de.
Tam rap yapmalı.
Şimdi düzelecek oyun.
Yeter Serdar.
Oyuna girince düzelir arkadaşlar.
Bayağı bile ping ya. Bayağı şu an düzeldi ananı sikeyim.
Düzeldi mi?
Dümdüz ırgatım.
Aa düzeldi.
Dümdüz, dümdüz.
Düzeldi oğlum işte.
Irgatım aynen.
Çok düzeldi ha.
Kimsin oğlum ışık?
Kart buldum bir tane, gelin.
<laughs> Ses niye böyle oluyor ki ya?
Ali!
Bunun bir şeyine baksanıza chat internetten. Hadi siz de oturduğunuz yerden yayın izlemeyin paso be.
Hiç ping yok ha.
<laughs> Neden şöyle oluyor bakın.
Kim oluyor? He, Efe sen misin?
Package loss mu var? Kuran kişiyle alakalı server'ı diyebiliyorum.
Pardon amına koyayım. Tamam, tamam lan tamam.
Ben de öyle dedim de. Bu amına kodum.
Efe T'ye bassana bir.
Ne?
T'ye.
T mi?
T aynen.
T T.
Bastım yok.
Sen bas Kemal.
Sen bas.
Ben bastım.
Sen bas.
Niye basıyorsun?
Bas.
T'ye bassanıza.
T'ye basıyoruz T.
Yok bende yok. O ne oluyor ki?
Aa
Ali sen bassana.
Kimsiniz?
T'ye bassana, T bas.
Basayım. Bastım. Lan niye vuruyorsun?
Aramızda biri yalan söylüyor.
Niye vuruyorsun? Kim vurdu?
Ben basayım
Aramızda biri yalan
Arkadaşlar size
bir.
söylüyor.
kolay gelsin, ben kaçıyorum uyumaya.
Ben basayım.
Bana bak be, bana bak. Kemal, mavi de. Kemal, Kemal. Kemal gel be. Kemal şu ışığı bir kapat, kör oldum.
Orospu çocuğu.
Orospu çocuk kör oldum, ışığı kapat.
Kapalı kapalı.
Gel bir buraya gel. Buraya gel Kemal.
Yaklaşmayın
Kemal.
Kaç kaç.
Kaçın.
Lan kartım nerede?
Gel gel Kemal. Aç amına koyayım şurayı. Hadi. Amca şeytan bu ha gel.
Orospu çocukları.
Kanka bak.
Ben adamı yakaladım
Yürü Kemal.
Bir sonrakinde lobi biz yaparız.
elimden kaçtı.
<laughs>
Anahtar.
İmdat! İmdat!
Dur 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 dur.
Bir şey, elimde bir şey yok. Hasiktir, gizli yer. Gizli yeri görüyor musun? <laughs>
Dur dur.
Kemal geliyor orospu, nereye getirdin bizi? Lan neredesiniz?
Ha 2.
Kemal gel gel.
Yukarı <laughs> yukarı. Ya bunları kim döktü buraya?
Mi bakın bana ne kızıyorsun amına koyayım?
Uyuyakalmışım, kapıyı açmadınız mı hala ya?
Şuraları atsanız oğlum. Tamam gel gel gel, bana şey bul, bana şey bul, bana şey bul. 2 2 bana 2 bul, 2 bul.
Neyin?
Ya ananı şunu.
Kanka sağda kanka. Kemal gitme oradan, gitme oradan.
Oğlum burada değil, burada değil. Nerede?
Benim bu mal.
Şu kapatsana elini, sikeceğim belanı ya.
Kapat şunu lan.
Tamam birader, ne kızıyorsun?
Kapat lan şunu. Sen kimsin?
Lan benim amına koyayım.
Eray bir şey diyeceğim.
Sen kimsin?
Sen bunu kaldırabilir misin lan? Benim. Dua et 10K izlemiyorum ama.
<laughs> Bana 2 bulun. 2 2 2.
Oğlum onu niye direkt basıyorsun? Geri zekalı herif.
2 bul bana. 2 2 2.
Bu ne? Bu olur mu? Bak bak.
Ne o?
Baksana amına koydum.
Ne o lan?
Bu lan bu.
He he, ver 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 onları bana. Oğlum onlardan.
Abi ben gökten bir şey mi yapıyorum ondan?
Sen kimsin?
Kanka elimde ne var?
O kim? O kim? He? İyi, o yanımda dur sen.
Aaaa!
Orospu.
Arkamızdaydı geri zekalı, vurdum vurdum.
Bir şey diyeceğim.
He,
Vay! Aç kapıyı aç.
vurdun mu? Tamam geç geç.
Vurdum kanka, yürü.
Bekle, ben şey kart yaptım, kart.
Eray.
Efendim.
Bekle, senin amına koyacağım seni. Bekle.
Abi ben hiçbir şey yapmadım. Kemal neredesin lan? Oğlum ne olur gel Kemal.
Kemal.
Wow! Hayır.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Nereye gitti lan? Bu niye sallanıyor?
Kemal.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun burada?
<laughs> Oğlum. Lan yiyemedim. Yanlış bastım. Kurtar beni Allah aşkına, kurtar. Eray. Eray. Eray önümdeki kim?
Efendim.
Kurtar, arkamda arkamda. Lan bana niye vuruyorsun?
Pardon. Kaç kaç.
Ne yaptın? Amına koydum.
Abi al.
Eray nerede? Beni nereye götür? Beni nereye götür? Ama seni amına koyayım. Lan ben beni de lan değil. Ben kaldım dolapta. Ben kaldım dolapta.
<laughs> Beni imdat. İmdat. Lan bir alın beni.
Orası beni nereye götür? Lan beni nereye götür?
Abi gel abi, tamam. Abi gel. Abi gel. Tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Şu dolaba gir, kal burada. Dolaba gir.
Tamam ben burada. Tamam burada bekliyorum. Vallahi bir yere kıpırdamayacağım.
Bekle orada, sikerim ben lan. Orada mısın lan?
<laughs> Buradayım abi.
Oğlum girsene dolaba. Lan Eray nerede Eray?
Üstü, yukarıda. Yukarıda, gerçekten yukarıda. Ciddi diyorum, yukarıda. <laughs> Gerçekten ya.
Vururum. Vururum seni. Vururum.
<laughs> Vur!
Vururum sen.
Lan vur!
Vururum.
Vur! Lan vursana.
Kemal bir şey yap.
Tamam.
Kemal.
Lan beni al, beni al! Beni kurtar Eray, Eray, Eray.
Bak arkadaşlarım sana orası.
Ya Allah'ın belası ya.
Salak amına koyayım.
<laughs> Bu salak kim? Bu niye? Lan buradan kaçabiliyor, kaçabiliyor bu kimse.
Nereye kaçmıyor galiba? Enes o.
Dursana bir, dur bir. Ananı sikerim senin.
Ben seni öldürmedim mi amına koyayım?
Ne oldu lan?
Orospu çocuğu flash atma bir daha sikerim belanı ha. Çıkamıyorum.
Bir ara anlamadım amına.
Oğlum ne biçim fake atıyor.
Sağdan gelecek amına koyayım. Kapıyı kimse bir tane kilit açılmamış amına koyayım.
Bir kilit mi kaldı?
Hayır, bir tane bile açılmamış kanka, kilit kimse açmamış.
Ha, hiç kilit açılmadı.
Ben bir tane açtım, o kadar. O kadar. Kırmızı açtım.
Tek kelimeyle tanımla demiş.
Şimdi tek kelime mi cümle mi?
Kelime ne, cümle ne demek?
Tek kelime
ya.
Tamam eyvallah da.
Enes abi.
Aklına ilk gelen kelime mesela kendinle alakalı. Hadi aklına ilk geleni yaz.
Enes abi hoş geldin.
Enes Batur izliyor.
Bunlar cümle falan yapıyor.
Enes Batur izliyor.
Göndermiyoruz değil mi? Gönderiyor muyuz?
Enes abi.
Çok düşünme ya. Ben oturan yazsın.
Ya komiklik yaptı yine Enes abime.
Bu soru için.
TA yazan arkadaş mı?
Evet.
Anne Deniz mi diyor?
Enes abi yapıyor be.
Salak demiş biri kendine.
Oğlum çocuklar neredesiniz?
Tek kelimeyle açıklanacak biri olduğunu düşünüyorum. Salak diyebilirim demiş. Yani bence çok samimi.
Bir kelimeyle açıklanacak biri olduğunu düşünmüyorum ama salak.
Enes abi, Enes abi, Enes abi, Enes abi.
Bence o bir şey var.
Bilmiyorum, bana böyle
Bu ne yapıyor oğlum? Enemy Joker Cyber ne yapıyor? Cyber yine buglanmış mı?
Saksıya dönüştü. Hayır lan, saksıya dönüşüp bir şeye dönüşebiliyorsun.
Bende olduğu yerde duruyor.
Kardan şey alacaksın. Bir yerini alacaksın.
Aa, bende buglanmış o.
Şimdi böyle şeylerde mesela böyle şeyler sorduğumda rol beklerim. Ya da mesela böyle mantıklı olacak. Yani zekasını kullanacak.
Bu çocuğu.
Bir cevap çok dikkatimi çekmiyor yani. Ya da saçma sapan sırlar dikkatimi çekmiyor. Mesela şu an kim olduğumu kimse bilmiyor diye bir cevap gelmiş. Bence yaratıcı ve komik.
Arkadaşlar kapı açılan.
Gayet komik yani. Dünyanın en saçma mesajı herhalde. Rüyamda tuvalete gitmiştim. Aslında gitmemişim.
Tek gülen bu.
4 yaşıma kadar pişmiş.
<clears throat> Efe öldü, öldü Efe oğlum.
Enes ne yapıyor ya?
Aynen dedi ya.
Duydu ki. Ben de buglanıyor Cyber ya. Bunun internetinde bir şey var ha. Evet,
Buglanmıyor kanka, dönüştü. Kutuya dönüştü.
Benim aslında Ama cevap çıkmadı.
Efsane ping var ama oğlum.
Bir dakika dur.
Hileli sorun diye başından beri.
Orospu çocuğu nereden atıyorsun?
Bak görünmüyor oğlum, buglandı şu an.
Gözükmüyor.
Evet işte.
Gücü adına.
Abi yazın bekle.
Cyber kuracağın server'ın anasını amına sokayım ya.
Hazır mıyız?
Yemin ediyorum nasıl bir server amına koyayım ya.
Sen nasıl öldün lan?
Yani güzel.
Kanka ben adamı görmüyordum ki amına koyayım.
Oğlum ağır oyunda ağır ping var bugün.
Kanka ben kuracağım ya.
Tamam sen kur bir de. Çıkalım direkt ya, söylesenize.
Kanka bir dakika var. Şimdi bunlar mal gibi oynayacak. Bekleyelim bence.
Oğlum birbirini göremiyorlar.
Baksana.
Eray birbirini göremiyor.
Ben de biraz önce Cyber'ı göremiyordum.
Ben de buglıydı bende de.
Enes abi bir
Baksana Cyber uçuyor bende.
Olduğu belli ama mesela çok mantıklı cevap geldi.
Oğlum ben çocuk gözükmüyor.
Cevap bile vermemiş ki.
Bana bir sürü gelmedi. Bir nesneyle estağfurullah çiçek babam deyip çiçek gönderen biri var.
<clears throat> Çekici deneyeceğim. Ne olsa 30 saniye kaldı ya. Harbiden amına koyayım, hep de bunun kurduğu oyunlarda sorun oluyor. Oğlum sadece cyber oyun kuruyor zaten bizde. Chat. Dur bir dakika. Alo. Evet ya, yeni keşke yeni map çıksa.
Alo.
Bir şey, bunu kapatsanız oğlum, dur.
Kapat tamam, çıkın ben açıyorum.
Oğlum bende Enes gözükmüyor.
Biliyorum.
Nasıl var acaba onu düşünüyoruz zaten.
Bu arada o soru işaretli oda var ya Kemal.
Aha.
Nasıl açılıyormuş biliyor musun?
Nasıl açılıyor?
Sapanla ya da silahla o kartı taşıyıp uçan bir karga varmış. Onu vurmamız gerekiyormuş.
Ben kimseyi göremedim oyunda bu arada ping'den.
Siktir. Uçan